Evet, herkese tekrar merhaba. Yeni bir dolar e, videosuyla karşınızdayız. E, takip edenler bilir. Daha önce, e, geçen sene daha doğrusu dolarla ilgili bir videomuz vardı. İşte dolar dokuz T L mi olacak yoksa beş T L mi olacak? Çünkü o zamanlar böyle söylentiler vardı. İşte kimi diyordu on T L, on iki T L olacak. Kimi diyordu işte beş T L, dört T L, hatta üç T L'ye düşecek. Biz de o zaman bir video çekmiştik. Yani daha doğrusu ben. E, bu videoda e, nereden sonra, hangi seviyeden sonra doların nereye gideceğini e, söylemiştik. E, iyi de ilgi görmüştü. E, ve şu an dolarda kritik yerlerdeyiz. Bundan sonra ne olacak? Biz daha önce ne söylemiştik? Ne oldu? Bundan sonra ne olacak? Bundan sonra dolarda hangi seviyeler bizi bekliyor? E, ona bakacağız. Öncelikle e, teknik analiz eğitim kursumuz var biliyorsunuz. Detaylı bilgiye Facebook Para ve Borsa Dili hesabımdan, bir de buradan videoların her videonun açıklama bölümünde detaylı bilgiye ulaşabilirsiniz. Ve biz bu analizleri teknik analizde yapıyoruz. Ona göre siz de öğrenmek istiyorsanız bu şekilde bilgilendirmiş olalım. Şimdi hemen başlayalım. Şimdi dolarda geçen sene ne demiştik? Daha geçen sene şöyle geçmişteki videoları izleyen ve Facebook'ta yaptığım paylaşımları izleyenler bilir. Ne demiştik? Daha aşağılardayken dedik ki yedi yirmiyi tekrar yedi yirmi altıyı görmüştü hatta. Bakın şu Brunson tepesinden sonra ne demiştik? Korona tepesi var demiştik. Korona tepesi de burasıydı. yedi yirmi altı kaçlardı o zaman? Şöyle büyüteyim burayı. Daha net gözüksün diye. Şimdi neresiydi o? Burası. Evet. iki bin on sekizdeki Brunson tepesinden sonra bir de Korona tepesi yaptık. Orası da yedi yirmi altılara denk gelmişti şu kırmızı çizgi. Daha sonra oradan tekrar düştü. yedinin altına düştü. Ve o zaman bir video çektik. Daha o zaman kaçlardaydı? altı seksenler yanılmıyorsam. Tam olarak net hatırlamıyorum. Oralardayken yani şuradan aşağı yedinin altına tekrar düşmüştü. Çektiğim videoda ne demiştim? Demiştim ki burada büyük ihtimalle bir kulp yapacak. Gene yanlış hatırlamıyorsam altı altmış beşlere kadar düşüp oradan tekrar bir yukarı tepki verebilir demiştim. Nitekim altı altmış beşe değil de altı yetmişe kadar düşüp oradan sonra şurada bir yataya bağlanmıştı şu şekilde. Çok da güzel bu büyük çanağa bir kulp yaptı. Dediğimiz gibi tekrar yedi yirmi altının üstüne attı. Daha sonra tekrar bir video çektik. Dedik ki Bu yedi yirmi altı ve yedi sıfır sekiz önemli demiştik. Buraların üstünde kaldığı sürece, yani kabaca yedi ile yedi yirmi altı üstünde kaldığı sürece e, doların gideceği hedef e, dokuz liralardır. E, kabaca zaten teknik analizde ne diyoruz? Kabaca ortalama bir hedef vardır. Oranın ya altına gelir ya da biraz üstüne, ama e, genelde o fiyatlara gelir. Ne oldu peki? yedi yirminin yedi yirmi altının üstünde kalıcılık sağladı. Daha sonra biliyorsunuz yükselişe devam etti ve dokuz liralara değil de hani sekiz altmışlara kadar geldi. Yani bir otuz kırk kuruş bir sapma oldu. O da doğal zaten, teknik analizde çok da doğal. Bu şekilde burayı tamamladı. Daha sonra tabii ki sert düştü gördüğünüz gibi. Şuraya bir ters bayrak yaptı. Onun da hedefi tekrar aşağı buralardı. Aşağı kadar indi. Şimdi nerede? Şimdi yedi liraların altında seyrediyor. Altına düştü, kritik seviyenin altına düştü. Bundan sonra ne oldu? İşte yedinin altına düştü diye beş liralara mı gidecek? Sanmıyorum ama şimdi hep beraber bakalım. Şimdi şöyle baktığımızda günlük grafiğimizi açtık. Bakın şurada sekiz altmışlardan gelen düşen bir takozumuz var. Şöyle gördüğünüz gibi. Bakın gene teknik olarak konuşuyorum. Ha, bu açıklamayı da tekrar yapayım. Şimdi bazı arkadaşlar ya yanlış anlıyor ya da anlamıyor ya da anlamak istemeyenler de var. Ben teknik olarak konuşuyorum. Teknik olarak hedef bana dokuz liraları gösterdi. sekiz altmışlara kadar geldi. Daha o zamanlar bakın şuradayken altı seksenlerdeyken bunu söyledik. Neredeyse iki lira. iki lira bir marj var dedik ve iki lira da dolarda çok da büyük bir marjdır. Ha ben aldım mı? Ben almadım. Ben dolar e, yıllardır dolar almıyorum şahsen. Bunda da almadım. Şimdi teknik olarak gene konuşuyorum. İşte e, herhangi başka bir temel olaya dayandırmadan sadece tekniğe dayandırarak e, konuşacağız tekrar. Şimdi sekiz altmışlardan gelen şöyle daha yakınlaştırayım. E, düşen bir takozumuz veya buna şey de kama da diyebiliriz. Çünkü bayağı bir sıkıştı, bayağı ucu şu şurada gördüğünüz gibi bir kamamız var. Ve bu kama şu an e, ucunda, yani artık e, bir yere kırılmak zorunda. Ya da artık e, bu tekniği iptal mi eder, onu hep beraber izleyeceğiz. Şu an altı doksan yedide. Şimdi bakın şöyle daha da yaklaştırayım. Bakın daraldı, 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 geldi. bir, iki, pardon sıfır, bir, iki, üç, dört, dördüncü dalgasını yaptı. Artık e, aşağı mı düşecek veyahut yukarı mı çıkacak? E, son birkaç gün içinde bu belli olacak.
Peki aşağı düşerse, bakın şurası kırılırsa, nerede? altı doksanlara kadar gelmiş. altı doksan aşağı kırılırsa, önce aşağı yönünü konuşalım. Şuranın hedefi, şu bahsettiğimiz kamanın hedefi altı on yedilerdir. Buranın üstünde kaldığı sürece, pardon altında altına atıp da düşüp de altında kaldığı sürece düşeceği hedef ortalama gene diyorum. Şöyle altı on yedi, şunu biraz düzeltebilirsem. altı on altı, altı on yediler olabilir. Ama nedir? Şartımız nedir? Tekrar altı doksanlara, o altı doksan altına düşerse. Ha aşağıda bakın şurada da bir ara desteklerimiz var mı? Var. Mesela şöyle atayım şuraya. Mesela altı altmış sekiz. Aynı şekilde burası da önemli. Artı bir üstünde bakın şurada günlerce şurada düz bir şekilde e, durmuştu. Direnç olarak burası görüldü. altı seksen yedi. Buralar e, tabi ara desteklerimiz ama şu formasyonun hedefi gene, çünkü biz teknik olarak konuşuyoruz. Teknik olarak altı on altı ilk olarak e, gözüküyor. E, şartımız neydi? altı doksanın altına düşerse bu ihtimal gözüküyor. Peki tekrar toparlanıp şöyle yedinin üstüne düşerse, çıkarsa ne olur? yedinin üstüne çıkarsa şimdi e, ilk olarak konuşacağımız seviyeler şimdilik tabi. E, bu da yedi lira yedi sıfır sekiz, daha önce de bahsetmiştik. Burası da önemli. Daha önce gene bahsettiğimiz, bugün de bahsettiğimiz yedi yirmi altı var. E, gene buraların üstüne atarsa şu formasyonun hedefi yukarıda da yedi yetmiş dokuzlar olacaktır. Daha önce yedi yetmişlerden bahsetmiştik. Oranın orada, orada geldi tekrar bir satış yedi, düzeltme yedi. Sonra sekiz altmışlara kadar gitti. Bu formasyonların hedefi de, formasyon hedefi dediğim gibi aşağıda aşağı kırıldığında altı on altı, yukarı kırıldığında ise yedi yetmiş dokuzlar, yedi seksenler görülebilir diyelim. Peki oralar görüldükten sonra tabi zaten e, tekrar yedinin üstüne e, atarsa tekrar gözünü sekiz altmışlara dikecektir. Oraya gitmek isteyecektir. Yani bu e, tamamlayamadığı e, kaçtı? dokuz, işte dokuz otuzlar vesaire tekrar görülebilir. E, nedir tekrar şartımız? Çünkü burası çok önemli bir bölge. yedi, yedi, yirmi, yirmi altı buranın üstünde atarsa tekrar oralara gidebilir. Ama altında kalırsa bakın sırayla ne dedik? altı seksen yedi, altı altmış sekiz ve şu formasyon hedefi olan altı on altılar olacaktır. Ee, tabii bunlar yatırım tavsiyesi değildir. İşte bakın şurada şunu da söyleyeyim. Şuradan e, ta kaç liralardan üç seksenlerden gelen yükselen bir trend çizgisi var. Şu an onun da altına düşmüş durumda. Şöyle bir de haftalık bakalım.
Hatta günlükte bakın indikatörlere baktığımızda artık diplerde gözüküyor. Biraz daha marjı var mı? Var. Belli olmaz. Haftalıkta baktığımızda aynı şekilde R S I aşırı sat bölgesine yaklaşmış durumda. Diğer indikatörümüz de e, aşırı sat bölgesinin altına kadar inmiş. Bundan sonra ne olacak? Bu hafta kapanışı izleyeceğiz. Tabii daha kapanmadı hafta. Şu an e, buralarda duracak gibi gözüküyor. Şöyle biraz daha yaklaştırırsam günlükte. Gördüğünüz gibi artık kararsız mumlar oluşuyor. Dojiler oluşuyor. Bunlar dönüş mumları olabilir. E, tabii buradan bir tepki verir, tekrar düşebilir. E, düşüşte altı doksan önemli dedik. Şimdilik bunları söylemiş olalım. Daha sonra nereye kırılırsa tabii ki yöne göre e, hedefimiz geldiğinde tekrar bir video çekeceğiz. Dolarla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Abone olmayı unutmayın. E, videoyu yararlı bulduysanız beğen, bir beğeni atmayı da e, unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.